Çok eften püften olaylar olsa da ifademizi verdik. Bu sanırım 6. kez ifade vermem oluyor. Şu anda fazla bir şey söyleyemiyorum. Avukatım sürmekte olan şeylerle ilgili konuşmamam gerektiğini söyledi. Doğru olmaz dedi. O yüzden söylemiyorum. 6. kez ifade verdim. <laughs> Sinir. <laughs> Yok. Ama öncekilerden kapatılmış olanlardan birkaç tane örnek verebilirim. Neden komik olduğunu söyleyeyim. Bir tanesinde <laughs> öncekilerden örnek verebilirim. Şu anki söyleyemem. Bir tanesinde salça muhabbeti vardı, hatırlıyor musunuz? Salça muhabbeti vardı. Abi ben salçayla ilgili yaptığım yorumdan dolayı ne oldu ya? Ses mi kayıyor? Salçayla ilgili yaptığım muhabbetten dolayı sevgili dostlar ben şöyle diyorum, salça diyorum ayakla ezilmezse tadı olmaz mı? Öyle bir şeyler diyorum. Salçayla ilgili muhabbetten dolayı terörle mücadele, halkı galeyana getirmek mi ne, öyle bir suç var. Oğlum bir de telefonda söylemiyorlar. Telefonda söylemiyorlar. Telefonda diyorlar ki şu polis memuruna gidin, ifade verin. Ulan gidiyorsun, şu polis memuru nerede diyorsun, şurada diyorlar. Gidiyorsun ikinci kat bilmem ne. Kapıda terörle mücadele yazıyor. Bir kendime bakıyorum. Kapıdaki yazıya bakıyorum. Bir daha bak. Allah Allah ya falan. Bu ilk ifademdeydi. Çok gerildim böyle ya dedim. Memur bey ne oluyor dedim. Otur otur Ahmet, otur Ahmet, otur otur. Otur. Ya ne oluyor falan diyorum ben, böyle gerildim yani. Ne oluyor abi ben hani ne terörü memur bey, terör olayı olmaz bizde <laughs> falan diyorum. Ondan sonra işte soruşturma dosyası geldi. İşte şey ben işte tırnak işareti içinde yazmışım bir de. Salçayı marketten alan şerefsizdir. İşte salça dediğin ayakla ezilir. O ayağın tadı salçaya geçecek falan diye tweet atmışım. Bu abi halkı galeyana getirmek. Neydi? Onun bir adı vardı. Adı da gelmiyor şu an aklıma. Halkı galeyana getirmekmiş abi. Oradan. Neydi onun adı ya? Onun bir adı var.
Halkı kışkırtmak ha aynen. TCK M216 halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılamadan abi çağrılmışım. Şimdi diyorum ki yani ben bununla ilgili diyor bana memur, <laughs> diyor ki bununla ilgili diyor bize ifade vermen lazım. Diyorum ki yani nasıl? Ne diyeyim yani ben buna diyorum. Ya ver işte ifade diyor. Ne diyeyim falan. Sonra işte avukat geldi. Dedim ne diyelim? Yani buna ne diyelim? <laughs> Öyle. Dedi buna ne diyelim? Dedi işte estireceğiz bir şeyler. Bir şeyler estirdik. O ifademde şey dedim ben işte benim Anadolu halkıyla bir sorunum olmaz işte falan. Salça kullananları aşağılamak istemedim falan. Öyle bir şeyler dedim yani. Öyle. Mesela bu ilk ifademdi. Hatta bunda Selin'in de tweetlerini almışlar işte bu da eşi diye. Selin'in tweetinde de rüyasında Naruto görmüş. Rüyanda Naruto ile ilgili bir şey görmüşsün, ışınlanıyormuş. O tweet var orada işte, ışınlanıp Ahmet'in yanına gidiyorum diye bir tweet. Dedim, bu ne dedim? Niye dosyanın içinde bu? İşte öyle duruyor. Estirmişler onu da böyle arada falan. <laughs> Naruto ile ilgili bir tweet böyle. İşte Ahmet'in yanına ışınlanıyorum falan. Böyle dedim, bu niye falan. Bu ne diyor? Ne demek istiyor burada falan diyor. Dedim, o çizgi film dedim. O dedim çizgi film yani. İzliyoruz biz dedim. Onu hanımla izliyoruz dedim. Sarı şimşek cevap. <laughs> Acaba dedim karım Akatsuki üyesi olabilir mi? Acaba dedim. Acaba dedim. Karım dedim. Lan dedim. Siz dedim yoksa dedim. Akatsuki ka. Shinra Tensei. <laughs> Buradan da içeri alınabiliriz. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Akıllı olmak lazım beyler. Sayın savcım bu bir çizgi film. Shinra Minra bunlar. Herhangi bir dinle dalga geçmiyoruz. Bu çizgi film hareketi. Bu çizgi filmde mevcut. Belirteceğiz artık. Bu önemli. Sayın savcım böyle jutsu mutsu atıyorlar. Böyle ağzından ateş atıyor adam. Böyle böyle yapıyor. Katon go kak euro jutsu diyor böyle ateş atıyor ağzından falan yani. Sıkıntılı işler savcım. Sayın savcım. Çizgi film şifre mi veriyorsun lan? Ya yok vallahi çizgi film ya. Lütfen ya. <laughs> Hayır ya. Hayır çizgi film. Mr. Yellow hoş geldin canım. Eyvallah.
Zamanıdır beyim. Bakayım. Bak yine. Oğlum ne alakası var? Zamanı falan değil. Git ya, alakasız. Ben 20 yaşındayım. En az 5 yıldır tek hayalim yurt dışına çıkmak. Maddi durumda